Dokunulmasa da, görülmese de. Kalpte yer verilir bazısına nedensiz bir şekilde. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki gözlerinin kahvesinden koy ömrüme, 40 yılın hatırına sen alayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi beklesem. Sen gelsen. Olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasan. Hiçbir şey söylemezsen. Sussan, sussam, sussak, susuşların anlattıklarını beraber dinlesek.